Güçlü konak katliamını unutmadık. Gözaltında kaybetmelerde yargı dahil tüm süreçler hakikatin inkârı ve ceza cezasızlıkla sonuçlanıyor. Bu durum zulme maruz kalan kayıp yakınlarının yaşadığı acının toplum tarafından anlaşılması ve tanınmasını engellediği gibi hakikatin toplumsallaşmasını da engelliyor. Bu yüzden 928 haftadır ısrarla yaşadıklarımızı tekrar tekrar anlatıyoruz. Hakikate ve adalete ulaşmayı bir hak ve siyasal bir talep olarak dile getiriyoruz. 928. haftamızda bir kez daha 15 Ocak 1996'da gözaltındaki 11 köylünün bir minibüs içerisinde kurşunlanıp yakılmasıyla sonuçlanan güçlü konak katliamını kamuoyu ile paylaşıyoruz. Devletin kayıtlarına da geçen Barış için bir araya çalışma grubunun raporuna göre askerler 10-12 Ocak 1996'da Şırnağ'ın Güçlü Konak ilçesine bağlı Çevrimli ve Yatağın köylerine baskın yaptı. Abdullah İlhan, Ahmet Kaya, Ali Nas, Neytullah İlhan, Halit Kaya ve Ramazan oruç bu baskında gözaltına alındı. Gözaltına alınanlar taş konak jandarma taburuna götürüldü. Köylüler gördüğü ağır işkence sonucu öldü. 15 Ocak 1996'da 96'da da Koçyurdu köy muhtarı ve aynı zamanda korucu olan Mehmet Öner'i arayan jandarma gözaltındakileri serbest bırakacaklarını onları almak için tabura bir minibüs göndermelerini istedi. Durumdan şüphelenen Öner, sürücüyü yalnız göndermek istemedi. Öner, korucular Hamit Yılmaz, Abdülhalim Yılmaz ve Lokman Özdemir'i de yanına alarak Ramazan kullandığı 56 AH 320 plakalı minibüsle taş konak jandarma taburuna gitti. Tabura giden korucuları beklemeyen askerler korucuları da öldürdü. Askerler daha önce öldürülen altı köylüyle birlikte toplam 10 kişinin cansız bedenini minibüsün koltuklarına bağladı. Başlarına da başlarına da çuval geçirdi. Ramazan nasıl kullandığı minibüs jandarma'nın kontrolünde yola çıktı. Yol askerler tarafından trafiğe kapatıldı. Minibüs bir noktaya gelince aracın içindeki jandarmalar inerek uzaklaştı. Ardından minibüs önce silahla tarandı. Atılan roketler sonucu minibüs içindeki 10 kişinin bedeni kömür haline geldi. Kaçmaya çalışan sürücü Ramazan Nas da taranarak öldürüldü. Adeta kül olmuş bedenler ailelere teslim edilmedi. Üzerinde kimliklendirme çalışması yapılmadan dini vecibeler yerine getirilmeden güvenlik güçlerince toplu halde gömüldü. Genelkurmay Başkanlığı 16 Ocak 1996'da Ankara'dan yerli ve yabancı gazetecileri helikopterlerle güçlü konağa getirdi. Gazetecilere açıklama yapan Albay Oğuz Kalelioğlu katliamı PKK'nin gerçekleştirdiğini açıkladı. Olay yerinde yalnızca 20 dakika tutulan ve köylülerle konuşmalarına izin verilmeyen gazetecilerden bazıları resmi açıklamaları kuşku verici buldu. Kuşkularını İnsan Hakları Derneği ve Barış İçin Bir Araya Çalışma Grubu ile paylaştı. Bu paylaşım üzerine Barış İçin Bir Araya Çalışma Grubu bir heyetle olay yerine gitti. Heyetin ulaştığı bilgi ve tanıklıklar resmi açıklamalarla tümüyle çelişiyordu olay yerinin güvenlik güçlerinin kontrolünde olması, minibüste bulunan silahlı beş korucunun üzerlerine açılan ateşe hiçbir biçimde karşılık vermemesi, sürücü dışında aracın içindekilerin kaçmaya çalışmaması, ağır hasala, hasar alan minibüse eşlik eden askerlerin ve askeri araçların zarar görmemesi, adeta yanarak kül olmuş kişilerin kimliklerinin sapa sağlam olması gibi çok sayıda çelişkili dur durum vardı. Heyet ulaştığı bütün bilgi, bulgu ve belgeler ışığında kamuoyuna bu katliamı devlet güçleri yapmıştır açıklamasında bulundu ve hazırladıkları raporla birlikte Diyarbakır Devlet Güvenlik Mahkemesi, olağanüstü hal bölge valiliği ve genel kurmaya başvurdu. Heyet defalarca savcılıklara suç duyurusunda bulundu ancak bir sonuç alınamadı. Bugüne kadar yapılan tüm girişimler sonuçsuz kaldı. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde görülen davada ise Türkiye etkin soruşturma yükümlülüğünü ve ailelerin ulusal bir merci önünde etkili bir yola başvurma haklarını ihlal ettiği için mahkum oldu. 928. haftamızda adli ve siyasi makamlara sesleniyoruz. Dönemin Devlet Bakanı Adnan Ekmen'in Olayı araştırınca arkasından devlet çıktı. Jitem'in işiydi, söyleyemedik dediği güçlü konak katliamının faillerinden hesap sorulmaması, işlenen suçun onaylandığı anlamına gelir. Bu katliamın hukuken suç olduğunu tespit etme, faillerin üzerindeki cezasızlık zırhını kaldırma ve toplumun yaşananları tüm açıklığı ile öğrenmesini sağlama görevinizi yerine getirin kaç yıl geçerse geçsin, güçlü konakta katledilen 11 insanımız için, tüm kayıplarımız için adalet istemekten, devletin evrensel hukuk normları içinde hareket etmek zorunda olduğunu hatırlatmaktan, 229 haftadır bize yasaklanan kayıplarımızla buluşma mekanımız Galatasaray'dan vazgeçmeyeceğiz. Cumartesi anneleri, İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi, Gözaltında kayıp, Kayıplara Karşı Komisyon.